Arkadaşlar merhaba.
Bakacağız dedi.
Biz marketten ne aldık biliyor musunuz? Biraz önce markete gittik, böyle bir şey gelmişti. Bir bakalım mı Zehra? Ne bu?
Kamyon.
Kamyon mu? Bir Lego galiba.
Hı?
Bu bloklar, küp bloklar, böyle bir arabası da var içinde. Şimdi açalım, içinden acaba bunlar çıkacak mı Zehra? Açalım mı?
Aha.
Hadi açalım beraber.
Ama kaç.
Makas mı? Dur. Elimizi açabilir miyiz acaba? Şurada yeri var.
Tamam. Hı?
Şuradan aç bakalım.
Niçin?
İçini aç bakalım. Hadi bakalım.
Aa, bu ne?
Ne çıkıyor?
Uçak.
Bakalım.
Bu ne?
Ay şöyle çevir çevir. Çıkar.
Bu ne?
Şöyle çıkar. Tut bunu, çek şunu. Şu ay, çok tatlı, pembiş pembiş.
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
<laughs>
Bu ne?
Çok güzel bir araba çıktı içinden ama dediğim gibi böyle bloklu.
Çıkar.
Dur bakayım ben.
Bu ne?
Aa, bunun burasında bir şey var.
Allah. Bak kapı.
Bunu çevirmemiz gerekiyor galiba.
Anne kapı bu ne?
Zehra.
Bu ne?
Başka var mı içinde? Ay, stickerlar çıktı. Biz mi yapıştıracağız acaba onları? Bakayım.
Bak.
Başka? Başka ne var? Çıkar.
Bu ne? Allah.
Çıkar bak. Başka bir şey çıkmadı mı?
Bak kapı. Bak kapı.
Tamam, o kadar mı? İçindekileri bir dök. Kutunun içinde vardır başka bir şey. Allah.
Bu ne?
Dökelim. Ay çıkmıyor arkadaşlar, bir dakika. Bir dakika Zehra. Oo.
Bu ne?
Çok güzel, küçük. Bir sürü. Bir sürü.
Ne bu ne?
Bir sürü bakın. Zehra oynamaya başladın mı bile? Nereye koymuşsun ayıcığı? Ay sürücü koltuğuna tutturmuş bakın. Zaten orada da böyle koyulacak yerleri var. Şöyle takıyorsunuz. Bu kutudaki gibi yapalım mı Zehra? Nasıl yapılıyor? Buradaki yapışkanları herhalde bunların üzerine yapıştıracağız biz. Bunların üzerine yapıştıracağız acaba? Hı? Ne diyorsun? Bunu böyle takıyoruz. Şunu şöyle Zehra. Bak. Bakın böyle parçası var bunun. Bak arkasına takıldı, gördün mü? Nasıl oynayacaksın? Hı. Çok tatlı değil mi renkleri? Şu pembeye bayıldım zaten.
Bu ne?
Nasıl yapıyorsun? Bak bu da ne yapmışlar burada ya? Değişik.
Ha, Zehra bunun gibi oturtturmuş buraya. <laughs> Bu ayıcık gibi oturtturmuş. Bu hayvanları mı taşıyor acaba? Bu ayıcık hayvanları taşıyor Zehra. Otur ayıcık. Düşme. Tamam mı? Bak kafası dönüyor. Burada da ne varmış bakalım. Bir maymuşumuz var. Bir filimiz var. Bir ağaç. Bir zürafa. Bir arı. Burada ne yazıyor? Afrika yazıyor. Oo, Afrika safari. Safari turu. Bir aslan. Bir kelebek. Arkadaşlar bakın stickerları böyle kesik kesik halinde vermişler bize. Biz de böyle birleştirdik ve zürafayı oluşturduk. Şimdi bunları birleştirince bakalım kafasını taktık. Şimdi bu da şöyle ve zürafa oluşuyor. Gövdesi. Bakar mısınız? Bloklardan bir zürafa oldu Zehra, gördün mü? Çok güzel oldu değil mi? Bir tane de burada şey yaptım ben. Nerede o? Fil. Bakın. Bu da fil böyle. Bunlar böyle kamyona yüklenecekler birazdan. Safari turu.
Evet.
Çok eğlenceli. Ve arkadaşlar kamyona yükledik bütün hayvanları. Safari turuna çıkıyorlar. Zehra hangi hayvanları yükledin kamyona? Bana söyler misin buradakileri? Bu ne?
Rıza.
Zürafa mı? Peki bir şey diyeceğim. Şu ne?
Maju.
Maymuş. Peki bu ne?
Aşa.
Ne?
Aşa.
Aslan. Tamam. Bu ne arkadaki hortumu olan? Hortumu olan hayvan hangisi? Ne ismi? Söylesene bana.
Fi.
Fil mi? Bravo sana ya. Başka hangi hayvanımız kaldı? Şu ne? Vız. Vız. Zehra vız. Hani bal yapıyor. Adı ne? Vız. Vız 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 vız. Adı ne? Adı ne ama? Arı. Arı, çiçek, ağaç bile var. Hadi sür. Al bakalım.
Ay, gemi düştü.
Hadi al bakalım. Al bakalım. Ya ayıcığımızı.
Bir.
Hadi sür.
Ay.
Dur takalım, bunu çıktı. Safari turuna gidiyorlar. Güle güle. Görüşürüz.
Market. Ocak.
Bu hayvanlar nasıl karışmış böyle? Zehra'yı çağırayım da hemen yapsın. Bu ne böyle? Zehra! Zehra! Gelir misin? Kurtar bu hayvanları, gel. Baksana hepsi karışmış. Gördün mü? Düzeltir misin bunları? Gördün mü Zehra, hepsi karışmış. Sen yapabilir misin? Düzeltir misin? Hadi otur bakalım. Bakalım nasıl yapacağım, ben merak ediyorum. Zehra hepsini nasıl düzeltecek? Düzelt düzelt. Hepsini düzelt bakalım. Nasıl düzeltiyorsun?
Şuna bak.
Bakıyorum. Şimdi bunları fili çıkarıp file takman gerekiyor.
Burada.
Bu aslanın kafası nerede? Hepsi birbirine karışmış. Yardım istiyorlar senden.
Yapamam.
Yapamıyor musun? Beraber yapalım, getir. Hepsini çıkar.
Bu ne?
Evet, hepsi karışmış. Bu ne böyle? Çıkar hepsini, çıkar. Hadi.
Nerede?
Boz boz. Hepsini çıkar, tek tek yapmamız gerekiyor. Hadi. Hadi. Aç aç aç. Ay, maymun bile karışmış, şuraya bak. İnanmıyorum. Çıkar çıkar Zehra. Çıkmıyor mu? Hadi getir. Birbirine yapıştıralım onları. Yardım edin, çıkmıyor. Hadi bakalım. Şimdi bir bakalım. Bu zürafanın neyi? Ayağı mı? Bu da fil. Bu fil.
Aha.
Bu fil galiba. Bu maymun.
Anne, anne.
Zehra. Bu aslan.
Ah, ta ta ta, ah, ta ta.
Kertenkele mi yardım edecek bize? Hadi.
Ta ta ta.
Kertenkele. Buldum. Buldum. Fili buldum. Zehra sen de bulur musun? Bak fil. Hadi. Yap bakalım nasıl yapıyorsun? Zürafanın neyi o? Hayır bak zürafanın... Ay bu mu acaba? Zehra buldum. Sen bak şey nerede? Sticker'ı nerede bunun? Bu kafası ama zürafanın burada. Bu mu acaba? Evet yaptın Zehra. Başka? Başka?
Bu ne? Bu ne?
O ne bakalım bir çevir. Aslan galiba. Yok maymun mu? Hayır maymun burada. Tak bakalım maymuna. Şöyle. Bu ne? Bu aslan. Evet aslan tamamlanıyor. Zürafa burada, zürafa yeşil. Zehra yeşil, zürafa burada, kafasını tak zürafanın. Zürafanın kafasını tak. Zürafanın.
Evet evet o. Tak bakalım.
Yobo.
Ama bir şey diyeceğim, aşağıya takacaksın bu ayağı çünkü bak.
Kafa kafa.
Böyle. Evet.
Kafa.
Şu ne? Bu ne? Bu ne? Bu hangi harf sence? Bir bak bakalım.
Bu.
Evet, tak.
Şu.
Tak bakalım böyle.
Şu.
Fil. Öbürküler neymiş bir bakabilir miyim? O ne?
Aşağı.
Aslan mı? Göster. Tamam, tak bakalım neresi? Onun yeri neresi?
Burada kulak.
Kulak mı? Ayak, gözleri. Oo. Aslana bak, ormanlar kralı aslan. Nasıl ses çıkarıyor?
İki.
Nasıl ses çıkarıyor? Nasıl yapıyor aslan?
Va.
Wow! <laughs> Şu bir tane kaldı, onu da yapar mısın? Hangisi sence?
Bu.
O ne? Zürafa mı?
Kafa.
Kafası mı? Ay burada bir şey eksik Zehra. Burada bir şey eksik. Bak gördün mü? <clears throat> Nerede?
An. Hı.
Gözü yok. Gözü yok zürafanın. Zehra bul onu. Olmaz. Hepsini tamamladık. Bak fil de burada. Gözü yok.
Düzü.
Bulalım hemen. Hemen bulalım. Arayalım hemen. Buldun mu? Buldun mu? Aferin sana.
Düz.
Ama onu buradan çıkarmamız gerekiyor. Yanlış takmışız. Bak. Bu araya girmesi gerekiyor değil mi Zehra? Şuraya. Şunu çıkarır mısın? Tut. Tut, beraber çıkaralım. Tut tut tut. Şöyle. Şimdi yapalım. Şimdi bu araya gelecek. Bulduğumuz parça buydu. Zürafanın gözü. Önce bu, önce bu. Zehroş önce bu. Bak. Gördün mü nasıl oldu şimdi? Şimdi daha güzel oldu, gördünüz mü arkadaşlar? Zürafa. Zürafanın boynu uzun. Benekleri var. Aslan ormanlar kralı. Wow diye ses çıkarıyor Zehra yaptı. Maymun nasıl ses çıkarıyor? Nasıl yapıyor Zehra maymun? Nasıl yapıyor maymun?
O.
Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.